İnsanın hayat yolculuğunda en çok aradığı şeylerden biri kendi özünü tamamlayan, ruhuna ayna olan bir eş bulmaktır. Tasavvuf ehli buna kendi nurunu tamamlayan nur der. Astrolojide bu hakikati işaret eden yer gökyüzü haritasında 7. evdir. 7. ev, ruhun yolculuğunda karşısına çıkan eşi, hayat arkadaşını, kaderin bağladığı dostu simgeler. Bu ev yalnızca evlilik değil, aynı zamanda insanın karşısındaki aynayı, yani kendi içindeki eksik yönlerini gösteren kişiyi işaret eder. Ve işte Boğa burcunda 7. ev, ruh eşine dair bambaşka bir manayı açığa çıkarır. Marifetname'de göklerin, burçların ve yıldızların insan tabiatıyla nasıl uyum içinde yaratıldığı anlatılır. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri, yıldızların sadece gökte parlayan ışıklar değil, aynı zamanda insanın iç alemine yansıyan işaretler olduğunu söyler. Ona göre gökyüzü bir kitap, yıldızlar o kitabın kelimeleridir. İşte Boğa burcu da bu ilahi kitabın sabır, sebat ve toprakla ilgili satırlarını taşır. Boğanın tabiatı toprak unsurunun sağlamlığıyla yoğrulmuştur. Onun için aşk da, ruh eşi de geçici bir heves değil, kalıcı bir yuva, köklü bir sadakat, toprağa dikilen bir ağacın sabrı gibidir. 7. ev, boğada olduğunda ruh eşinin insana öğreteceği en büyük şey sabırdır. Çünkü boğa burcunun doğasında yavaşlık vardır. Ama bu yavaşlık bir eksiklik değil, olgunlaşma sürecidir. Ruh eşi insana şunu öğretir: aşk aceleye gelmez. İlahi kaderin işlediği bir yolculuktur. Nasıl ki tohum toprağa ekildiğinde hemen filiz vermez, bekler, olgunlaşır, doğru vakitte yeşerir. Aşk da böyledir. Ruh eşinin gelişi, insanın içindeki toprağın sabırla olgunlaşmasına bağlıdır. Kur'an'da buyrulur: Sizi bir nefisten yarattı, sonra ondan eşini var etti ki yanında huzur bulasınız. Araf 189. Bu ayet insanın içindeki eksik parçanın ruh eşinde tamamlandığını gösterir. Boğa burcunun 7. evde yer alması, bu huzurun özellikle güven, sadakat ve emek üzerinden geleceğini işaret eder. Boğa burcunun ruh eşi insana yalnızca aşk değil, aynı zamanda huzurlu bir yaşamın nasıl kurulacağını da öğretir.
Onun varlığı kalbin çırpınışını sakinleştirir, hayatın telaşını toprağın dinginliğiyle dindirir. Marifetname'de İbrahim Hakkı, evlilik ve eşleşmelerin yıldızlarla uyumuna değinirken, insanın fıtratıyla göklerin dili arasında bir bağ kurar. Burada Boğa burcunun sadakati, yeryüzünde kurulacak huzurlu birlikteliğin ilahi işaretlerinden biri olarak okunabilir. Ruh eşi boğa olan kişi, ilahi bir sabrın öğretmeni gibidir. Onun bakışıyla insan kendi nefsinin sabırsızlığını fark eder. Onun sessizliğiyle kendi içindeki telaşı duyar. Onun sevgisinin sürekliliğiyle kendi geçiciliklerini görür. İşte bu aynada insan kendini tanır. Tasavvufta aşkın iki yönünden bahsedilir. Biri mecazi aşk, diğeri hakiki aşk. Mecazi aşk, insana kendi zaaflarını, tutkularını ve arzularını gösteren bir aynadır. Hakiki aşk ise o mecazın içinden geçerek Allah'ın nuruna varan yoldur. Boğa burcunda ruh eşi işte bu mecazdan hakikate giden köprüdür. Onunla kurulan bağ yalnızca dünyada bir eş bulmak değildir. Aynı zamanda kalpte ilahi aşkı öğrenmektir. Ev boğada olduğunda ruh eşi çoğu zaman sabırlı, sadık, güven veren ve huzur dolu bir kişilik olarak gelir. Ama bu aynı zamanda sınavdır. Çünkü bu kişi insana kendi sabırsızlıklarını, güvensizliklerini, huzursuzluklarını da yansıtır. Onun yanında insan ya kendi nefsinin fırtınalarıyla yüzleşir ya da huzura adım atmayı öğrenir. Bu yolculuk aşkın ateşini sabırla taşımayı, güvenle büyütmeyi, merhametle korumayı öğretir. Boğa burcunun 7. evdeki ruh eşi aynı zamanda güzelliğe, estetiğe, sanata ve doğaya duyarlı olur. Onun varlığında aşk yalnızca kalpte değil, gözde, elde, kulakta da hissedilir. Müzik, şiir, sanat, doğanın dinginliği bu ilişkinin dili olur. Bu, ilahi güzelliğin yeryüzündeki yansımasıdır. Allah'ın Cemil ismi, yani güzelliğin kaynağı olan adı, Boğa burcunun estetik hassasiyetinde tecelli eder. Ruh eşinin gözlerinde görülen güzellik aslında Allah'ın güzelliğinin bir işaretidir. Bütün bunların sonunda insan şunu idrak eder. Ruh eşi gökten yere düşen bir yıldız gibi değildir. O zaten kalbin içinde bekleyen bir nurdur. 7. ev Boğa burcunda olduğunda o nur toprağın sabrıyla, kalbin sadakatiyle, ruhun huzura olan özlemiyle yeşerir. Ve bir gün gelir ki insan kendi özünü tamamlayan o aynayla karşılaşır.
O an anlar ki aşk sadece bir duygunun adı değil, Rabbin insana kendi nurunu tanıtma yoludur. Boğa burcunun ruh eşi arayışı yüzeyde süslü sözlerle değil, kalbin derinliğinde kök salmış bir güven arzusuyla başlar. O, tutku dolu bir bağdan ziyade sarsılmayan bir yuvayı ister. Toprak elementiyle yoğrulduğu için aşkı gökten düşen yıldırım gibi bir anda parlayıp sönmez. Köklü bir çınar gibi yavaşça büyür ve gölgesini ömür boyu hissettirir. Onun için ruh eşi fırtınalarda dahi yanında kalacak bir yoldaştır. Boğa kalbi sadakati duymadan huzur bulamaz, geçici heyecanlar onu tatmin etmez. O kalıcı bir sükûn ve devamlılık arar. Ruh eşinde öncelikle dürüstlük arar çünkü güven duygusu olmadan onun gönlü titrer. Sözlerin eyleme uymadığı yerde kalbinde huzursuzluk büyür. İhtişamlı vaatler değil, basit ama içten davranışlar boğanın kalbini teskin eder. Onun gözünde küçük bir sadakat işareti bin büyük söze bedeldir. Emeğin değerini bilen yapısıyla karşısındakinde istikrar görmek ister. Ruh eşinin ona bir dağ gibi dayanmasını, bir toprak gibi verimli olmasını, bir göl gibi huzur vermesini arzu eder. İlişkilerinde sabır kadar emek de arar. Ona göre aşk sözlerle değil, davranışlarla yaşatılır. Ruh, eşinin kalbine koyduğu güven, yavaş ama sağlam adımlarla büyüyen bir bahçe gibidir. O bahçede çiçeklerin açması için özen, bakım ve emek gerekir. Bu yüzden boğa, kendisini önemseyen, ihtiyaçlarını anlayan, vefakar bir yoldaşla bağ kurduğunda huzur bulur. Sevdiğinin gözlerinde samimiyet, sesinde şefkat, duruşunda kararlılık arar. Boğanın iç dünyasında estetik de derin bir yer tutar. Ruh eşiyle olan bağında güzellik yalnızca yüz hatlarında değil, davranışların zarafetinde aranır. Kaba bir söz sevgiyi zedeler. Nazik bir dokunuş ise kalbi sonsuza dek mühürler. O, ruh eşinden ruhunu besleyen bir incelik bekler. Sade bir tebessüm, anlamlı bir bakış, birlikte kurulan bir sofranın huzuru, boğa için aşkın en somut yansımalarıdır. Peki boğa kalbini hangi esma ile dinginleştirir? Onun içindeki güven arayışı Ya Salam ismiyle huzur bulur. Çünkü selam, barışın, esenliğin, iç sükunun kaynağıdır. Kalbi çoğu zaman güvensizlikle çalkalanan boğa, Ya Selam zikriyle ruhuna sakinlik taşır. Bu esma onun için adeta bir sığınaktır. Aynı zamanda sabrını besleyen Ya Sabur ismi de onun yolunu aydınlatır. Bekleyişin yıpratıcı yanlarını sabırla dönüştürür, kalbine olgunluk verir.
Boğa, ruh eşinde yeryüzünün sükûnunu görmek ister. Bir toprağa bakar gibi güvenle bakabilmeyi diler. Onun istediği geçici tutkuların değil, ebedi bir huzurun eşlik etmesidir. Çünkü içten içe bilir ki gerçek aşk, kalbin Allah ile bulduğu huzurun yeryüzüne yansımasıdır. Ruh eşi, bu ilahi huzurun hatırlatıcısı olduğunda boğanın kalbi dinginleşir, yaşam yolculuğu sabır ve güvenle tamamlanır. Boğanın ruh eşiyle kurduğu bağ sadece huzur ve sadakat vaat etmez. Aynı zamanda derin bir terbiyeyi de beraberinde getirir. Çünkü ruh eşi insana kendi aynasını tutar. Boğa burcunun tabiatında sahiplenme, bağlılık ve güven arayışı vardır. Fakat bu özellikler aşırılığa kaçtığında kıskançlık, inat ve tutunamama haline dönüşebilir. İşte ruh eşi bu zaafları ona fark ettiren bir öğretmen gibi gelir. Tasavvuf yolunda nefsin terbiyesi denilen şey, insanın kendindeki gölgelerle yüzleşmesidir. Ruh eşini bulan boğa, kendi içindeki zaaflarla da karşılaşır. Ona duyduğu derin sevgi, aynı zamanda onun sabırsız yanlarını, sahiplenme duygusunu, bazen de bırakmayı bilmeyen yönünü açığa çıkarır. Bu karşılaşma sadece dünyevi bir imtihan değil, ilahi bir eğitimdir. Çünkü aşk insana kendi gölgesini gösterir ve ancak gölgeyi tanıyan kişi ışığa ulaşır. Ruh eşinin sabrı, boğaya nefsiyle mücadeleyi öğretir. Onun huzuru boğanın içsel fırtınalarını dindirir. Sessiz kalışı boğanın içindeki sabırsız sesi bastırır. Bu süreç aslında tasavvuftaki tezkiyenin, yani nefsin arındırılmasının dünyevi bir tezahürüdür. Bir müridin şeyhinden öğrendiği sabrı boğa ruh eşinden öğrenir. Çünkü hakikat yolunda her ilişki Allah'ın insana gönderdiği bir aynadır. Kur'an'da Rabbimiz, "Ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi ateşten koruyun" buyurur. Bu ayet, evlilik bağının yalnızca dünyada huzur değil, aynı zamanda ahirete hazırlık olduğunu gösterir. Ruh eşi, insanın en büyük imtihanıdır. Çünkü onda nefsin oyunları en açık şekilde ortaya çıkar. Boğanın kalbi bu imtihanda sabırla olgunlaşır. Bir gün gelir ki o ağır toprağın içinden saf bir cevher çıkar. İşte bu yüzden boğa için ruh eşi yalnızca bir eş değil, aynı zamanda bir mürşit gibidir. Onun yanında sevgi büyürken nefsin fazlalıkları törpülenir. İnat yerini teslimiyete, kıskançlık yerini güvene, acele yerini sabra bırakır.
Bu yolculuk mecazi aşkın hakiki aşka dönüşümüdür. Çünkü insan nefsinin terbiyesini bir başka kalpte öğrenir ve o kalp Allah'ın insana sunduğu en büyük aynadır. Sonunda Boğa burcu anlar ki ruh eşinden aldığı en büyük ders teslimiyettir. Sevginin özü kontrol değil, bırakmak, güvenmek ve teslim olmaktır. Nefis bunu direnirken ruh huzuru arar. Boğa burcu ruh eşiyle buluştuğunda yalnızca kişisel bir mutluluk yaşamaz. Bu kavuşma aynı zamanda ilahi plana hizmet eden bir birlikteliğe dönüşür. Çünkü aşk, tasavvufta da söylendiği gibi sadece iki insan arasındaki bağ değildir. Allah'ın isimlerinin yeryüzünde tecelli etme yollarından biridir. Her birliktelik Rabbin bir ismini yaşatır. Boğa burcu için bu tecelli özellikle Rahman ve Vedud isimleriyle açığa çıkar. Boğanın ruh eşiyle kurduğu huzurlu bağ çevresine de sükunet taşır. Onların sevgisi yalnızca kendi aralarında kalmaz, aileye, dostlara ve hatta toplumun ruhuna yayılan bir teselliye dönüşür. Bir bahçenin ortasına dikilen sağlam bir ağacın gölgesi gibi bu ilişki de çevresindekilere serinlik ve güven verir. İnsanlar onların yanında istikrarı, sürekliliği ve sadakatin gücünü hisseder. Bu aslında ilahi bir hizmettir. Bozulan dengelerin yerine düzen, dağılmış kalplerin yerine huzur taşımak. Ruh eşini bulduğunda boğa aşkı sadece bir duygu değil, bir sorumluluk olarak yaşar. Çünkü onun doğası gereği kurduğu bağ kalıcıdır ve kalıcı olan her şeyde ilahi bir mesaj vardır. Bu mesaj, sevgi bir emanettir, sadakatle korunmalıdır. Boğanın ruh eşiyle birlikte üstlendiği en önemli görev, insanlara emanet bilincini hatırlatmaktır. Sevgiyi geçici bir oyun değil, Rabbin lütfettiği kutsal bir bağ olarak yaşamak. Tasavvuf ehli, hakiki aşkta iki kalp birleştiğinde aralarındaki sevgi üçüncü bir kalbe de şifa olur der. İşte Boğa burcunun ruh eşini bulduğunda yaşadığı birliktelik bu sözün yeryüzündeki karşılığıdır. Onların birbirine duyduğu sadakat başka kalplere de ilham verir. İnsanlar bu beraberlikte Allah'ın El-Mu'min yani güven veren ismini görürler. Çünkü güvenin ve istikrarın tecellisi onların hayatında canlı bir örnek haline gelir. İlahi planda boğanın ruh eşiyle kavuşmasının bir başka hizmeti de sabrın öğretilmesidir.
Dünyanın aceleciliği, ilişkilerin çabuk tüketildiği çağlarda onların yavaş ama derin köklere sahip bağları bir ders gibidir. Çevresindekilere şu hakikati gösterir: Gerçek bağ emek ister. Aşk sabırla büyür. Bu sadece ikisinin değil, onların çevresindeki insanların da kalplerine işleyen bir öğretidir. Sonunda Boğa burcu şunu idrak eder: Ruh eşini bulmak, kendi huzurunu tamamlamakla kalmaz, Allah'ın yeryüzünde dilediği bir dengeyi yaşatmaktır. Çünkü bu bağ sadece iki kalbin buluşması değil, ilahi rahmetin insanlık içinde görünür hale gelmesidir. Böylece aşk bireysel bir deneyim olmaktan çıkar, kolektif bir hizmete dönüşür. Boğa burcunun ruh eşini bulduğunda bu ilişki sadece iki insanın kavuşması değil, Allah'ın bazı isimlerinin yeryüzünde canlı bir şekilde tecelli etmesidir. Çünkü her burcun tabiatında ilahi isimlerden bir nüve gizlidir. Boğanın özünde istikrar, sabır, huzur ve güzellik arayışı olduğundan ruh eşiyle olan bağı bu isimleri görünür kılar. Öncelikle Es-Selam ismi tecelli eder. Boğa için aşkın en önemli yönü güven ve esenliktir. Ruh eşinin varlığında kalbi yatışır, zihnindeki fırtınalar diner. İlişkilerinde kavgadan değil, huzurdan beslenir. Onların bağında Selam isminin teskin edici nefesi duyulur. Bu yüzden boğa, ruh eşini bulduğunda kalbinin merkezinde barış hisseder. Bir diğer yansıma El-Vedud ismidir. Vedud, sevgiyi yaratan ve sevgiyi kullarına bahşeden Allah'tır. Boğanın ruh eşiyle kurduğu bağ, yalnızca dünyevi bir sevgi değil, ilahi bir rahmetin yansımasıdır. Onların sevgisi sadece kendi aralarında kalmaz, başkalarına da ilham olur. Bu, Allah'ın sevgisinin yeryüzünde küçük bir tecellisidir. Aynı zamanda El-Mu'min ismi belirginleşir. Çünkü boğanın aradığı en temel şey güvendir. Ruh eşinin bakışlarında, sesinde ve duruşunda bu güveni bulduğunda kendi içindeki korkular çözülür. İlahi emaneti yaşatan bu güven, insanların arasında unutulmuş sadakati yeniden hatırlatır. Onların bir arada oluşu, Allah güven verendir, hakikatinin küçük bir aynasıdır. Es-Sabur ismi de bu birliktelikte güçlü şekilde parlar. Boğa, sabırsızlık ve inatla sınandığında ruh eşi ona sabrı öğretir. Birlikte verdikleri emek zamanın içinde olgunlaşır. Çoğu kişi hızlıca tüketilen sevgiler yaşarken onlar sabırla kök salan bir bağ kurar. Bu, Sabur isminin hayatın akışında görünür hale gelmesidir. Ve nihayet El-Cemil ismi ruh eşinde açığa çıkar.
Cemil, mutlak güzelliğin sahibidir. Boğa burcunun kalbi güzellikten beslenir. Ama bu sadece dışsal bir güzellik değil, ruhun inceliği, davranışların zarafeti, sözlerin tatlılığıdır. Ruh eşiyle birlikte bu güzellik çoğalır. Yeryüzünde Allah'ın cemal sıfatı parıldar. Onların sevgisi etrafa estetik bir huzur, kalbe dokunan bir güzellik yayar. Sonunda boğa anlar ki ruh eşi yalnızca bir insan değil, Allah'ın isimlerini kendi hayatında görebilmesi için bir vesiledir. Onun varlığında selamın esenliği, vedudun sevgisi, müminin güveni, saburun sabrı ve cemilin güzelliği birleşir. Bu yüzden ruh eşiyle kurulan bağ, dünyevi bir kavuşmadan çok daha ötedir. İlahi hakikatin yeryüzündeki aynasıdır. Ya Rabbi, kalbime verdiğin bu aşkı sana yükselen bir secde gibi kabul et. Bu sevgiyi nefsin bağı değil, senin nurunun bir tezahürü eyle. Sen ki gökleri direksiz ayakta tutan, toprağı sabırla yeşerten, kalpleri birbirine bağlayan Rahman ve Rahim'sin. Kalbime ruh eşimi muhabbetle sevdirdin, o sevgiyi Vedud isminin cilvesi kıldın. Onun gözlerinde Selam isminin huzurunu, ellerinde Mü'min isminin güvenini, kalbinde Sabur isminin sebatını bana gösterdin. Ya Rabbi, bu sevgiyi geçici bir heves değil, ebediyete uzanan bir rahmet yolculuğu eyle. Beni onun yanında nefsimin oyunlarından arındır, kıskançlığı teslimiyetle, inadı yumuşaklıkla, sabırsızlığı vakarla değiştir. Onunla kurduğum bağı sadece dünyada değil, ahirette de sürdür. Sevgimizi cennete açılan bir kapı kıl. Kalplerimizi birbirine bakarken sende fani, hakikatte baki olan bir aynaya dönüştür. Onun bana sevgisi senin rahmetinden bir damla olsun. Benim ona muhabbetim senin nurundan bir nefes olsun. Bizi birbirimizin imtihanı değil, birbirimizin duası eyle. Ey selam olan Allah'ım, kalplerimizin arasına barış indir. Onun yanında bulduğum huzuru daim kıl. Ey vedud olan Allah'ım, sevgimizi koru, büyüt, bereketlendir. Kalbimizi birbirine şefkatle kenetle. Ey sabur olan Allah'ım, bizi birbirimize sabırlı eyle. Sevgimizin köklerini vakitli yağmurlarla besle, fırtınalarla sınasan da toprağımızı kurutma. Ey cemil olan Allah'ım, sevgimizi güzellikle süsle, bakışlarımızı nezaketle, sözlerimizi zarafetle, davranışlarımızı rahmetle donat.
Ya Rabbi, gönlümü ondan ayırma, kalbimi ona düşürürken sana yaklaştır. O benim için bir kul ise, onu bana kul sıfatıyla değil, senin isimlerinin bir aynası olarak sevdir. Onun tebessümünde rahmetini, sessizliğinde hikmetini, sabrında ilahi iradeni bana hatırlat. Bizim muhabbetimizi yalnızca iki kalbin kavuşması değil, bütün bir dünyanın huzur bulacağı bir nehir kıl. Onunla beraberken bana nefsimi tanıt, kendi eksikliklerimi onun gözlerinde görmeyi öğret. Onun sadakatinde benim sabırsızlığımı, onun sükunetinde benim telaşımı, onun sevgisinde benim korkularımı fark ettir. Ve bana kendi içimdeki bu gölgeleri aşacak gücü yine senin rahmetinden ihsan eyle. Aşkı bize ateş olarak değil, nur olarak gönder. O nur kalbimizi aydınlatsın, yolumuzu berraklaştırsın. Ya Rabbi, bize çocuklarımızda rahmetini, dostlarımızda bereketini, hayat yolculuğumuzda rehberliğini göster. Bizim birliğimizi başkalarına güven, sadakat ve huzur vesilesi kıl. Sevgimizi toplumun kalbine yayılan bir şifa, ailemize örnek olan bir sükûn, dostlarımız için bir ilham kıl. Birlikteliğimizde senin El-Mu'min ismini göstersin, herkes bizim halimizde güvenin nasıl yaşandığını sezsin. Bizi birbirimize emanetten sorumlu kıl, sevgimizi sahipleniş değil, koruyuculukla yaşatmayı öğret. Nefsimizi birbirimize karşı perde etme, sevgimizi kibre dönüştürme, muhabbetimizi riya ile karartma. Bizi birbirimize yaklaşırken sana daha çok yaklaşan kullarından eyle. Ya Rabbi, bu sevgiyi kıyamet gününe kadar koru. Mahşer günü kalabalıklar arasında bizi birbirimizin yanında haşret. Bizi birbirimizden ayırma. Ellerimizi dünyada tuttuğumuz gibi ahirette de tuttur. Onunla beraberken senin yolunda yürümeyi, senin nurunu hissetmeyi, senin razı olduğun kullar arasında olmayı nasip eyle. Kalbimin derinliklerinden sana yalvarıyorum. Bu sevgiyi beni senden uzaklaştıran değil, sana yaklaştıran bir nur eyle. Onu sevmek bana seni hatırlatsın. Onun gözlerindeki ışıkta senin Cemal ismini göreyim. Sesindeki huzurda senin Selam ismini işiteyim. Sabrında senin Sabur ismini bulayım. Ya Rabbi, bizi bu dünyada birbirimize şahit kıl, ahirette birbirimize yoldaş eyle. Sevgimizi bir sırra dönüştür, o sırda yalnızca senin kudretini bulalım. Bizim muhabbetimizi insanlara ibret, meleklerine şahit, rahmetine bir vesile kıl. Sen ki kalpleri evirip çevirensin, kalbimizi sebatla sabitle, sevgimizi senin izninle daim kıl.
Ya Vedud, sevgimizi kesintisiz bir nehir gibi akıt. Ya Selam, bağımızı sonsuz bir huzura çevir. Ya Sabur, bizi birbirimizde olgunlaştır. Ya Cemil, sevgimizi güzelliğinle süsle. Bizim muhabbetimiz ne dünyada bir heves, ne de gelip geçen bir gölge olsun. O muhabbet kıyamete dek sürecek bir nur, sonsuzluğa açılan bir kapı olsun. Nemidam.